Çok teşekkür ederim. Alkışlar Aslı Hanım'a, alkışlar Şölen Hanım'a. Sonuna kadar da hak ediyorlar efendim. Yorulmayın. Yorulmayın, çok teşekkür ederiz kıymetli alkışlarınız için. Ama birazdan muhteşem performanslar sergilenecek efendim bu platformda. Her doğru cevapta yine gümbür gümbür alkışlarsınız. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Görüşmek güzel sayın rekortmenim. Şölen Hanım nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Yine heyecanlıyım.
Yok ama geçen seferki kadar değil gibi. Siz zaten ikinci karşılaşmalarda biraz daha heyecanlanıyorsunuz.
Evet.
İlkinde gayet güzel gidiyor her şey de.
Evet. İkinci de patlıyorum, olmuyor.
Yok işte patlamıyorsunuz efendim. Buraya kadar geldiniz işte, şampiyon oldunuz. Zaten bu hafta güzel bir haftaydı. Açıkça söyleyeyim. Böyle hafta finallerinde biraz daha pratik, biraz daha hırslı yarışmacılar bir araya geldiği için güzel, şenlikli zamanlar geçiriyoruz. Ama gün şampiyonu olurken de türlü maceralar yaşadık. Aslanım yeni rekortmenimiz oldu.
Evet.
Vallahi öyle. Kardeşler birbiriyle yarıştı, arkadaşlar birbiriyle yarıştı. Yok sen benim arkadaşımı eledin, ben onun intikamını alacağım. Neler neler oldu. Buraya kadar da taşındı.
Evet.
Şimdi Aslı Hanım burada, Şölen Hanım burada, Erdem Bey sırasını bekliyor, Tuğba Hanım sırasını bekliyor. Erdem Bey kimdir Şölen Hanım?
Erdem Bey benim eşim.
Aa!
Evet. Eğer bu turu geçersem, o da geçerse rakip olacağız kendisiyle.
Finalde karşı karşıya
Evet.
Bir 14 Şubat ön denemesi mi olacak acaba?
kalacaksınız. Bence yanlış bir organizasyon. Açıkça söyleyeyim. Ben olsam ne yapardım? Bir haftanın finaline Erdem Bey gelirdi. Bir haftanın finaline Şölen Hanım gelirdi. İkisi birden kazanırsa daha tatlı bir sonuç alırdı. Çünkü hafta finallerinde çekmecemde efendim kitap yok. 20 bin liralık çek var.
Evet ama bizim amacımız karşı karşıya gelmek.
Evet, doğru.
Oo.
Evet.
Evdeki rekabeti buraya taşımak.
Kesinlikle öyle.
Dur bakalım. Ondan önce onu yapmak için Aslı Hanım'ı elemeniz gerekiyor efendim.
Evet, inşallah.
Bahsettiğim gibi kendisi bizim yeni rekortmenimizdir.
Aslan da çok başarılı.
Onun dışında nitelikleriniz de var.
Teşekkür ederim.
Şöyle seyircilere doğru bir anlatın onları.
Peki, tekrar merhaba. İsmim Aslı. 1977 Balıkesir doğumluyum. Evliyim, 17 yaşında bir kızım var. Eşim turizmci.
Maşallah.
Buradan onlara da sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Güzel bir ön tur geçirdim aslında. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde rekortmen oldum. <laughs> Çok keyifliydi. 2011'de zaten yarışmıştık sizinle.
Evet.
Şimdi burada tekrar birlikte olmak çok keyifli.
Eski dostları tekrar görmekten hoşlanıyoruz. Şölen Hanım'la da daha öncesinde türlü efendim yarışmaların, türlü butonların karşısında bir heyecan fırtınasıyla karşı karşıya
Evet.
Ne güzel.
gelmiştik.
Evet.
Güzel zaman geçirmiştik. Ama burada daha güzel samimileştik gibi geldi bana.
Evet, evet, daha güzel oldu.
Bazı terslikler de oldu. Git geller filan derken güzel bir arkadaşlık kurduk.
Evet.
Dur bakalım devamı nasıl gelecek. Lafı fazla uzatmayalım. Artık hadiseyi benden daha iyi biliyorsunuz zaten efendim.
Estağfurullah.
Önce bir harf tablosu geliyor karşınıza.
Hı. Petek petek bir yarışma. Her peteğin içerisinde 6 tane soru var. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor.
Evet.
Belirle bebeğim. A harfi için hemen nefes bile almadan başlangıcı yaptım. 4 puan değerinde bir soruyla da başlıyorum. Unutmayın efendim, önden basmak yok. Soruyu okuyorum. Sonra A diyorum. A'dan sonra eller hareketleniyor da butonun üzerine değiyor. Gelsin. Demiş ki emeğinin karşılığı verilmeyen kişinin verimli iş yapması beklenemez. Bu bir deyim. A. Bu bir atasözü. Emeğinin karşılığı verilmeyen kişinin verimli iş yapması beklenemez. Buyurun.
Sallıyorum. Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz.
Güzel salladınız ama hayır.
<laughs> Sallıyorum.
Şöyle daha destekli sallayabilecek bir yöntemim var. 4'ü indiriyorum 3'e. Bütün harfler çıkıyor ortaya. İlk kelimemiz 2 harften oluşuyor. İkinci kelimemiz 3 harften oluşuyor. Son kelimemiz muhtemelen
Az çok demeden.
az çok demeden. Hayır. Bakın ne diyor? Emeğinin karşılığı verilmeyen kişinin verimli iş yapması beklenemez. Yani demek ki bu da mezmaz öyle bitmeli muhtemelen. Ama acaba başı nasıl başlıyor? Hı? Efendim başı Açayı oynamaz, kesinlikle doğru.
Açayı oynamaz.
Güzel. Madem ki şampiyonlarla bir aradayız, böyle başlangıçlarda da biraz zorlu soruları huzurlarınıza getirelim müsaadenizle. B harfinin peşindeyiz efendim. Buyurun Aslı Hanım. A'yı size vermedim ama B sizin olsun. Ben de size 3 puanlık şu soruyu hemen okuyayım. Çok basit. Büyükten de büyük ebat ölçüsü birimi B. Hop.
Battal.
Battal, yanına da bir şey koyun.
Battal boy.
Battal boy 3 puan daha demek. 6 mı oldu? Güzel oldu. Fakat bir zarla bile çözülür. Belki o zar bu zardır. C harfinin zarı. Çık karşımıza. Dön. Güzel. 3 puanlık bir soru. Pat diye cevaplanabilecek bir soru. Hazırlığınızı o yönde yapın lütfen. Okuyorum. Suç kapsamındaki bazı eylemlerin karşılığı olarak zorunlu barınılan yer C. Hop.
Cezaevi.
İşte odur. 3 puan kazandınız. Kasayı 6'ya 3 yapar. Şimdi beraberlik mi? Belki de önder değişecek. Ç harfinin zarı belirleyecek efendim her şeyi. Dönsün. 3'ten fazlaysa önderi değiştirir. Evet 4. İşe yarar vallahi. Görelim. Demiş ki müzik ve dans. Bu tabirin otantik karşılığıdır. Ç. Hop hop.
Çalgı çengi.
Hanımefendi. Tebrik ederim.
Vallahi Selçuk Hoca'dan bile bahsetmeme gerek kalmadı. Tebrik ederim. Buyurun buyurun geliyor. Buyurun geliyor. D harfiyle başlayan bir cevap ama kaç puan değerinde? 3 puan değerinde. Okuruz onu da. Demiş ki derin, bölünmeyen uykuları niteler bu söz. D. Nasıl uyudum bugün? Of, bugün vallahi 10 saat uyudum.
Deliksiz uyku.
Deliksiz uyudum. 3 puan değerinde. 9'a 7. Şampiyonlara yakışır performanslar bunlar. Bakın daha E var, F var. Siz neredeyse ikiniz birden çift basamaklı puanlara geçeceksiniz. Şurada olur o mesela. E harfiyle bir tanesinin onarımını yaparız. 2 mi? Allah Allah. Nasıl bir soruymuş? Kümeye ait varlıklardan her biri. E. Hop.
Eleman.
Elemandır o. 10 olmadı ama. Beraberliği yakalattı size. 9'a 9. F harfiyle birlikte bozacağız o beraberliği. Dön bebeğim. 5 puan. Gelsin. İtalyancadan girmiş dilimize. Utançla dolu başarısızlık diye sorduk bunu. F. Bu tam bir
Facia.
facia. Pek İtalyanca gibi değil, değil mi? İçinde böyle bir melodik bir şey var bunun. İtalyanca'daki melodi bu kelimenin içerisinde de var. Yani hani uğraştık, çalıştık ama sonuç öyle bir başarısızlık ki.
Fiyasko.
Fiyasko, utanıyoruz. 9'a 14 yaptınız efendim. Böylelikle geçtik ikinci satıra. Haydi bakalım G harfi. Bu sefer acaba Şölen Hanım'ın yüzüne mi güleceksin? Yeni bir beraberlik mi? Vallahi olur. 5 puan 9'a eklenirse 14'e 14 yaparız. Görelim. Diyor ki birbirinin içine girip karışmış çapraşık G.
Girift.
Girift efendim, girift. Aldınız sazı elinize yine Aslı Hanım. Böyle devam etmesin efendim. Buyurun buyurun. <clears throat> Siz yapacağınızı bilirsiniz. Ben şu anda hiç karışmıyorum. Lazım olursa hemen yanınıza gelirim.
Tamam.
Ama bu H harfini kaçırmamanızı öneririm.
Tamam.
4 puan değerinde. Bakın şöyle sorduk bunu da. Diyor ki kavga veya tartışma başlatmak. H. Ne dersiniz?
Hır çıkarmak.
İşte budur. Çok uzaklaşmadan hemen 13'ü yakaladılar. Orada kalmayın. Uğursuz zaten 13. I mıdır İ midir bilmiyorum ama şununla birlikte o 13'ü değiştirelim lütfen. 4 puan değerinde yani İ. Bakın ne kadar kolay bir sorusu var. Gereksiz çalışkan, lüzumsuz gayretli. İ. Hop.
İşkolik.
İşkolik mi? O işte yani meslek takıntısı, çalışma takıntısı. Bu çalışıyor ama gereksiz çalışıyor. Bunun yüzünden biz daha fazla çalışıyoruz. Hani ne oldu? Bir el kalkıyor iniyor.
İnek gibi falan.
İnek gibi mi?
<laughs>
Yok, inek değil. Evet, okullarda da öyle vardı. Hani mesela gelirdi. Öğretmenim işte sınav yapacaktınız. Tam gidiyoruz, 15 dakika kalmış bitmesine.
İşgüzar.
İşgüzar.
4 puan değerinde 23 yaptınız kasayı. Aradaki puan farkını da 10'a çıkarttınız. Haydi K harfi. Göster kendini. Daha ortasına bile gelemedik. Ortasına gelmeye iki zar var. Biri 3 puan değerindeymiş. Okuyalım. Efendim sevgi ve hayranlık kazanma yeteneğidir. K. Bizdeki karşılığı, bu batı kökenli bir kelime. Bizdeki karşılığı aslında tam olarak şeytan tüyü. Şeytan tüyü var bu hınzırın. Nasıl bir adam?
Kalp çalan.
Kalp çalan mı? Batı kökenli demiştim ama.
Pardon.
Batı kökenli bir kelime bu. Çok nokta nokta adam. Hop.
Karizma.
Karizma. 3 puan daha. 23'ü 26 yaptılar. Yolumuz devam ediyor. L harfiyle birlikte tam ortasını buluyoruz. Şölen Hanım derin bir nefes ne olur?
Evet.
Hadi burundan, hadi burundan. İşte şimdi her şey değişecek. Dönüyor. 6 puan değerinde hem de. Vallahi değişir. Nasıl soruluyor? Eskilerde kalmış bir şey. Akaryakıtla çalışan hava basınçlı aydınlatma gerecidir L.
Lüks lambası ya da lüks.
Lüks lambası ya da lüks lamba ya da tek başına lüks. 6 puan birden demek 32 yaptınız yahu. Nasıl bir atılımdı bu? Oysa ki başa baş gidiyordunuz ilk satır bitene kadar. Hadi bakalım dönsün. 4 puan daha. Şimdi siz görürsünüz. Bakanlıklardaki, elçiliklerdeki üst düzey yönetici M.
Müsteşar.
Müsteşar dediler. Bu hadiseyi biraz zorlu hale soktular müsaade ederseniz.
Evet.
Şöyle yanınıza doğru geliyorum. Bundan sonra alışkınsınız efendim. İki kişiye karşı yarışacaksınız.
Peki.
N harfinin peşindeyiz. Ben diyorum ki şu ikinci satır bitmeden 30'un kapısını çalar duruma geliriz biz. Bu inanç içerisindeyim, buyursunlar efendim.
İnşallah, umarım.
5 puanmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kavrulmuş badem ve cevize karamela karıştırılarak yapılan bir şekerleme bu. Ne?
Nugat.
Nugat ya da nuga.
Nuga.
Bravo.
Uçuyorlar efendim, uçuyorlar. Bazen ben de şaşkınlığa düşüyorum yani.
Çok zorlu rakibim.
O mu ö mü? Hani belli bir yer, mesela sokak jargonunda takıldığını hissetsem o tarafa doğru yönelmek isteyeceğim ama zar müsaade etmiyor ki. Nasıl bir soru? Sektörün yavaşladığı, işlerin durgunlaştığı dönemdir. Ö. Tek kelime olmayabilir. Sektörün yavaşladığı, işlerin durgunlaştığı dönem. Özellikle turizmde kullanılır efendim. Hop.
Ölü sezon.
Ölü sezon 41'i
Bunu bilmesem eşim birazcık kızardı turizmci olarak. <laughs>
45'e çıkardınız efendim. Bence eşiniz şu noktada hiçbir şekilde kızamaz size.
Peki.
Buyurun P harfine. Dönüyor.
3 puan mı? 3 olsun bizim olsun. Nasıl soruluyor? Demiş ki parça, kısım veya tane, adet bu anlamlarda Farsça kökenli bir kelimedir. Hem de bir ikileme olarak da kullanılır. Parça parça, kısım kısım, tane tane, pe. Hop.
Pare pare.
Oldu bu iş. Seni uğursuz 13.
Gitti.
Defol git buradan. <laughs> Hadi bakalım buraya harfi. Şimdi 20'yi göster bize ve ötesini. Dönüyor. 4 puan mı? Tam 20 olur. Okuyalım. Demiş ki devlet kayıtlarına geçen evlilik akdi. Pat R. Şimdi pat.
Resmi.
Resmi evlilik akdi.
Resmi nikah.
Resmi nikah 4 puan daha. 20 demiştik değil mi efendim? Buyursunlar. 20'yi yakaladılar. Son satıra geçtik. Şimdi 6'lar 5'ler havalarda uçuşacak. İşte S'ninki geliyor. Dönsün. 5 puanlık bir soruda mı durdu? Hemen okuyalım. Ateş üzerine oturtulan, üzerinde kapkacak konulan 3 ayaklı demir destek. S. Burası bastı.
Sac.
Saç.
Sac ayağı.
Sac ayağı 5 puan kazandırdı. 25 yaptınız. Bu bir geri dönüş mü? Ha gayret, ha gayret. İşte şey harfi geliyor. Zarını döndürüyoruz. 6 mı 5 mi? 5 puan değerinde. Şimdi sorarım onu size. Demiş ki geçimsiz, huysuz, kavga çıkartmaktan hoşlanan şey.
Şirret.
Şirret doğru cevap. 30 mu o? 45'e 30. Ha gayret, ha gayret, hiç durmak yok. T harfinin peşindeyiz. İşte zarı dönüyor efendim. İşte zarı dönüyor. 4 puanlık soruda duruyor. Dur bakalım. Çok zor değil bu. Hızlı olan alır bunu. Mahlas. T. Burası yine takma.
Takma at.
Şölen Hanım neredeydiniz? Bir ara bir yere gittiniz.
Uyudum.
İyi ki oradan döndünüz efendim. Şu anda durum 34'e 45. Hadi geliyor yenisi. U mu Ü mü acaba? 5 puan değerinde demek ki U. Hemen okuyorum onu. Çıkar yolu çaresi kendini kurtaracak gücü olmama durumu. U, U, U. Burası umarsız durumu bir ek daha.
Umarsız. Umarsız olma, umarsızlık.
Lık. Buyursunlar. Lıkır lıkır bir. 5 puan daha. Aradaki puan farkı 6'ya düştü. Yani bir zarla bile beraberliği yakalayabilirsiniz. Arkasından 2 zar daha döndürülecek. 6 puan değerinde. İşte bu size beraberliği getirebilecek olan zardır. Sorusu da bakteriden küçük parazit nitelikli enfeksiyon alanlarını inceleyen bilim dalı ve
Viroloji.
o kadar hızlı değil dediler. 6 puanı doğruca kasaya gönderdiler. 51 yaptınız ha. Tam da yakalamıştık yahu. Y de sizin olmalı, Z de sizin olmalı efendim.
Evet.
İkisini birden almalısınız. Hem de yüksek yüksek zarlar gelmeli.
Güzel de bir zar gelmeli.
O yüzden Y'nin zarını size bıraktım. Haydi uğrunuzla birlikte halledin şu işi. 6 mı o? 6 o. Hemen okuyorum onu. Propaganda. Türkçe karşılığı nedir acaba? Y.
Aslı Hanım bunu pat diye cevaplardı. Yani çünkü böyle en olmadık kelimeleri bulup çıkartma konusunda inanılmaz bir yeteneği var.
Evet, şu an
Bir ara bir eli kalktı, korktum yani. Neyse ki geri durdunuz. Türkçe olduğunu unutmayalım hanımlar. Propaganda kelimesi nedir? Fikirlerini, amaçlarını, hedeflerini buyurun.
yaymak,
Yaymak, kökü bulduk. Kökü bulduk ama eklerde problem var. Kırmızı yandı söndü.
Yaygara.
Yaygara mı? Güzel olurdu.
Yakarış.
Size bir şey söyleyeyim mi? Sizin bulduğunuz daha doğru. Kabul ederdim ama kök güzel de ekte problem var. 6'yı indireyim mi 5'e yoksa dursun mu? Denemek ister misiniz biraz daha? Çünkü ihtiyacımız var o puanlara. Hı?
İndirelim.
İndirelim mi?
Evet, gelmedi.
Emin misiniz?
Gelmedi bana.
İndirmeyelim diyor Aslı Hanım.
yayınlatmak falan.
Diğeri daha iyiydi. Yayınlatmak değil efendim. 6'yı indirdim 5'e.
Evet.
Heh. Şimdi kökü bulduk.
Yani.
İki tane ek lazım bunun sonuna. Yapım eki onlar. Bu iş nasıl bir iş? Propaganda işi nasıl bir iş? Fikirleri işte etrafa yayıcı.
Yayıcı,
Oh, eklerde problem.
Yayımcı. Yayım.
Kişiden bahsediyor gibisiniz. Olgudan bahsediyoruz oysa ki. O 5'i 4'e indiririm. Sonundan bir hecesini çıkartırım karşınıza. Sonra zarlar çalışır. Hazır mısınız? Efendim, atmaca der gibi bitiyor.
yaymaca.
Yaymacadır. 55 oldu ne yazık ki.
Olsun, çok keyifli.
Canınız sağ olsun efendim. Sonuç itibariyle eğer Aslı Hanım kazanırsa, ki öyle gözüküyor matematik hesabına göre,
Evet, kesinlikle.
Evet.
karşısına sizin aileden birisi çıkabilir.
Evet.
O da bir gerçektir yani. Hadi o zaman Z harfinin zarı Aslı Hanım'ın olsun. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Hukukta bir işin üzerinden belli bir süre geçerek o işin geçersiz kalmasıdır. Z. Nedir efendim?
Zaman aşımı.
Zaman aşımıdır. 5 puan daha kazandırır. Bu sefer 70'lere tırmanamadınız. Çünkü karşınızda cevval bir yarışmacı vardı.
Tebrik ederim.
Kesinlikle.
Çok
Çok
Ben ikinizi
güzeldi.
keyifliydi.
birden tebrik ediyorum efendim. Çok keyifliydi hakikaten öyle.
Çok teşekkürler.
Şimdi Erdem Bey gelecek. Şölen Hanım'ın eşi Tuğba Hanım gelecek. Yarışacaklar. Kazananı sizin karşınıza çıkartacağım.
Tamam.
Uygun mu?
Uygundur.
Ama ondan önce ikiniz de hak ettiğiniz alkışı bir duyun.